Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugünkü Undawn videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle ee, birkaç tane konu var. Onları konuşacağız. Öncelikle arkadaşlar her zamanki gibi videoyu tam geçmeden öncesinde kanala abone değilseniz abone olup videoyu bir de like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, arkadaşlar kanala abone olma oranlarınız çok güzel. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ee, günde gerçekten üç beş üç beş üç beş her gün her gün artıyor abonemiz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim tekrardan. Ee, yeni gelen arkadaşlar da kanala abone olursa çok sevinirim. Beni çok mutlu edersiniz. Bana bu şekilde kanala abone olarak videoları beğeni atarak bana bu şekilde ücretsiz destek olabilirsiniz. Hepinize tekrar tekrar çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi e, bugün şöyle bir konu var. Şimdi şuradan takvime bastığımız zaman, tamam mı? Ne diyor? Mevcut sunucu seviye üst sınırı elli dokuz parantez içerisinde sekiz gün sonra açılır. Yani biz sekiz gün sonrasında arkadaşlar ne olacağız biliyor musunuz? altmış seviye olacağız. Yani bunu niye böyle yaptılar hiç bilmiyorum. sekiz gün sonrasında şu anda altmış seviye olacağız biz. sekiz gün boyunca bekleyeceğiz. Muhtemelen hani yeni başlayanları mı bekliyoruz, neyi bekliyoruz hiç bilmiyorum. Ama sekiz gün boyunca bekleyeceğiz şu anda biz. Yani sekiz gün ne yapacağız bilmiyorum. Artık sekiz gün deli gibi farm yapmıştık. elli level silahlarını sarı çıkartacağız ya da altmış levelin silahlarını, kıyafetlerini şimdiden basacağız. Yani bunu biz sorduk ettik ama yok, yani bir cevap yok. Olsun bakalım, vardır bir bildikleri diyoruz. Devam ediyoruz biz de işimize. Şimdi arkadaşlar ee, ben ne yapacaktım? Ha, şunları koyacaktım da neyse. Şimdi bugün sizlerle ne yapacağız biliyor musunuz? Şu hassas yer bulucuyu yapacağız. Bu gerçekten muazzam bir şey. Bak vallahi muazzam bir şey. Bunu bir kullan diyelim. Şundan kaç tane? iki, dört, sekiz tane. sekiz tane bir kullanalım şundan bak. Kullanalım, tamam mı? Bul diyelim dayıcım. Nereye atacak bizi? Bulsun bakalım. Bulunuyor. Dere istasyonu yakınında. Şuradan dere istasyonuna gidelim diyeceğim de dere istasyonu nerede? Şimdi dere istasyonunu bulacağız burada. Dere istasyonunu bul bakalım. Dere istasyonu neredeydi? Kamptan var. Şunu bir aratalım bakalım.
Hmm, burası değil. Burası da değil. Kayıp şehir. Burası hiç değil. Burası da değil. Dere istasyonu neresiydi ya? Bir saniye. Kuzgunlar dere istasyonu neresiydi arkadaşlar? Veron'un çiftliği. Ha, ah, dere istasyonu. Şuradan konumu izle de git de tamamdır. Buradan buradan böyle böyle bulacağız bütün hepsini arkadaşlar. Dere istasyonu yakınında diyor. Gidelim bakalım yakınında ne varmış. Arkadaşlar bu hassaslardan çok güzel itemler veriyor. Bak gerçekten çok güzel itemler veriyor. Bunları değerlendirmek lazım. Şimdi şuradan bir gidelim bakalım. Şuradan şöyle bir gidelim. Hatta şöyle zaten tam nereye gideceğimizi söylüyor. Aa, lan düz yolda da giderken çarptık. Yani arkadaşlar dediğim gibi bu altmış seviyeyi niye öyle yaptılar bilmiyorum. sekiz gün boyunca bekleyeceğiz işte. sekiz gün boyunca ne yaparız? Sarı itemleri basarız ya. Hani şimdiden basarız. Hop bak. Hemen gördüm, hemen burada bul dedi, buldu. Kazalım bakalım ne varmış burada. Buradan çok güzel itemler veriyor. Şimdi size bunları yapacağız. Gizlenmiş madenleri buldun. Aç bakalım ne verecek? Maden veriyor herhalde. Oo bak. Ekipman üretim sandığı on tane. Bak abi bundan on tane bundan güzel. Bakalım hasılatımız ne olacak? Toplayacağız bakalım. Toplayacağız bakalım. Toplayalım. Bir sekiz tane bir yapalım bakalım. Ne var ne yok. Oo diğeri de buradaymış. Güzel. Arabaya atlayalım ya. Arabaya atlayalım. Gerimizdeymiş. Güzel abi. Güzel abi. Gidelim gidelim bakalım. Arkadaşlar sizce sekiz gün boyunca ne yapalım? altmışın itemlerini şimdiden basalım mı? Ya onları zaten mecbur basacağız. altmışın itemlerini şimdiden basalım. O zaman alt şey kalırsa güçlendirme alalım. Hani güçlendirme dediğim şeylerden alalım. Ee, benim elimdeki itemleri ben satayım. Takas yoluyla satayım. Ondan sonrasında ne yapalım? Şunları ezelim, bir tane vuralım. Ondan sonrasında da modifikasyon için uğraşalım. Aa bak aynen he. Bak direktman altmış levele sağlam gireriz. Bak diğerleri içinde modifikasyonda uğraşalım. Aynen. Aynen aynen tamam. Şimdi bütün her şeyini yapacağız. Modifikasyonunu da yapacağız. Mis gibi olacak abi. Uğraşacağız duracağız ondan sonrasında. Bakalım buradan ne verecek.
O bak yirmi alışım destek. Güzel abi. Gel bakalım, bakalım günümüz nasıl geçecek ya bugün. Ul diyelim, nereye atacak bize? Nereye atacak? elli ile burada bayağı varmış ha. Şöyle gidelim. Lan çarptık lan. Dediğim gibi yaparız ya. Aynen. Dediğim gibi yaparız arkadaşlar. altmışın sarı itemlerini basarız. Ondan sonrasında da onlara bir güzel modifikasyon yaparız. Mis. Sonrasında bekleriz levelin gelmesini. Levelde geldi mi ondan sonra her levelde de bir giydim mi kıyafeti. Tamam, bitti gitti. Ondan sonra pat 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 delip geçeriz. Bakalım buradan ne sandığı çıkacak. Şuna bir bakalım. Hop, on tane ekipman sandığı. Tamam abi, güzel. Güzel abi, bunlar çünkü bunlar çünkü ekipman basmada yarayacak ve biz kaç tane basacağız bilmiyoruz yani. Biz bunlardan kaç tane basacağız bilmiyoruz. Ondan dolayı bende nadir hangisi çoktu, bir saniye dur bir. Şuradan hemen göstereyim. Ha, bende şundan yoktu. Ha, nadir metal yok bende. Nadir pul çok var. Nadir metal yok bende. İyi oldu. Gelmesi iyi oldu. Bakalım buradan nereye atacak? Roskimya yakınında. Ben hemen kuzgunlar Roskimya'ya gidelim. Roskimya neredeydi? Lan Roskimya neredeydi? Heh, burada. Bak kolum izledi. Gitti. Valla dediğim gibi hatta bugün bir tane bir tane bir sarı item baka, basalım bakalım. Bir A K deneyelim bugün. Bugün bir A K deneyelim. Bakalım ne olacak. Şunları yapalım tabii. Ondan sonrasında bir A K deneyelim. Arkadaşlar bu arada e, Undawn'dan bize içerik ürettiğimiz için bize e, hediyeler veriyorlar. Hediyeler dedim yani izlenmemize göre e, bize güzel hediyeler veriyorlar. Normalde bunu hiçbir şey yapmıyordu. Yani biz küçük içerik üreticiyiz şu anda. Bizim çapımız belli, şeyimiz belli. Sağ olsun bugün onlar da kodları vermişlerdi ama benim bir tane kod, dört tane, dört tane diyorum, üç tane kodda sıkıntı çıktı. Onların tekrardan gelmesini bekliyoruz. Onlar da geldiğinde bakalım oradan da ne kod gelmiş, neler neler hediye etmişler. Onların da videosunu çekeceğim.
Güzel bir video yapacağız. Buradan kendilerine de tekrardan teşekkür ederim. Bizi bu şekilde düşündükleri için. Yoksa normalde kimsenin bir düşündüğü falan yok. yirmi alaşım. Abi normalde bunları vermiyordu. Daha güzel şeyler de veriyordu. Geçen gün ben on tane şey verdi bana ya. Hmm, on tane adı nedir? Şu silahın modifikasyonunu yükseltiyorsun ya, ondan verdi. Kolor madenine gidelim. Oynam. Şuraya gidelim. Deminden oraya gitmiştik. Oradan güzel şey vermişti. Bakalım şimdi ne verecek. Aa, koyun yakınına git diyor ya. Şuraya ışınlanalım direkt ben. Diğer türlü olmayacak yoksa. Buradan karşıya marşıya vermesin. Deminden karşıya verdi anasını satayım. Aşağı indim, denizden yüzdüm, öyle gittim. Yo, yoldan gideceğim ya. Yoldan zaten aynı yere çıkıyoruz değil mi? Bak. Şurayı bir işaretleyelim. Yok, bir saniye, bir saniye. Şuraya git abi. Vay arkadaş ya. Dur bakalım, ben şurada bir şurada bir git diyelim. Şuradan bir gidelim direkt ben oraya. Biz de şu işaretlediğimiz yere gidelim. Oradan da bir alalım bakalım alacağımızı. Şöyle gidelim yollardan.
Arabayla da altmış vurmazsın ya. Aa, bak buradaymış. E ben buraya deminden gelmedim mi ya? Lan lan lan. Ben buraya deminden gelmedim mi ya? Hmm. Gelmemişiz demek ki bak. yirmi alaşım verdi. Gelin. Gelin baba biz konuta gidelim. Biz sizle bir item basalım. Biz sizle bir A K deneyelim bakalım neler çıkacak A K'den. Bakalım neler çıkacak. Arkadaşlar bu arada çok güzeldi. Oyunun sesi kapalıymış. Dün ben farm yaparken oyunun sesini kapatmıştım. Oyunun sesini açmayı unuttum. Hı. Oyunun sesi şimdi çıktı. Ufak bir sessizlik olduysa kusura bakmayın. Şimdi gidelim bir farm yapalım bakalım ne olacak. Şunları bir aç. Aç dayıcım şunları. Oy on bire dokuz verdi. Tamamdır. Üret şunu da. on beş tane de bundan. Tamamdır. Silah üret. Şuradan seviye altmış. Buradan dört tane kontraplak. Hadi bakalım. Hadi on tane bundan. Hadi bir sarı ver be. Bir sarı ver be. İlkinde bir sarı ver. Ya silah da bir sarı versin. Geri kalanını hallederiz Allah'ın izniyle. Hadi. Hadi sarı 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 sarı. Mavi verdi var ya. Anasını satayım. Ya var ya. Neyse dur. Hop hop hop. İptal. Bundan dört tane üret. Ya var ya olmadı ya. Silah bir kere daha deneyeceğim, ondan sonra kıyafete geçeceğim. Çalışma tezgahı Gresya. Bundan kaç tane? Şundan bir doksan dokuz tane daha üret.
beş tane daha üret bakalım. Bir A K daha basacağız. Ben A K basacaktım bunu. Hadi lan bir sarı ver. Bir sarı. Bir sarı A K. altmış seviye değil mi? altmış seviye. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Yok. A K'yi bugün tamam. A K'de bugün şanslı değiliz. Bugün A K'de şansımız yok arkadaşlar, anlaşılan. Ne basalım? Bot basalım. Önce bir bot basalım. Hadi bakalım ne çıkacak buradan. Sarı gelecek mi botta? Botta sarı gelecek mi? Bastık mor. Şundan bir üç tane üret. Şundan da dokuz tane bir üretelim. Hadi be sarı, sarıyı bir ver be. Hadi sarı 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 sarı. Abi sen şaka mısın ya? Ulan mor bile ne vermiyor ha. Mor bile ne vermiyor dedik, moru verdi şimdi. Bundan on tane bas. Hızlı üret abi. Birinci sınıf deriden. Birinci sınıf deri üretimi dokuz sekiz tane. sekiz tane daha üreteceğim peşinden. yüz tane bir üretsem kardeşim. Üret yüz tane daha. Bir yüz tane daha üret.
Bir yüz tane daha üret. Tamamdır. Şimdi. Şimdi, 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 şimdi ne dedik? Eldiven basalım dedik değil mi biz? on tane de sen de. Malzememiz var abi, üretelim. Bas lan eldiveni. Gel lan sarı gel. Sarı gel bir tane. Ya bak. Çıldırtacak bunlar beni ya. Mor, sarı. Gel sarı hadi. Hadi sarı gel. Çok uğraştıracak bizi çok. Mor geldi. Sarı gelmen lazım. Yani satıp mı alsak ben anlamadım ki. Anasını satayım. Satsak daha çabuk kârdaydık ya. Bu ne abi? Abi üç tane daha ürettim. Sonuncuyu deneyeceğim. Sonuncuyu deneyeceğim, ondan sonrasına bakacağım yani. Bu böyle olmaz. Sen şakasın. Vallahi billahi sen şakasın. Şuraya bak ya. Abi. Sök yani, şunu sök. Bunu da sök. Sök yani, şunlara bak. Anasını aldı. Satayım. Bunu da sök. Onayla. Onayla abiciğim. Çok kötü ya. Çok kötü geldi. Yani şunları satarız artık. Koy direktmen satılırsa satılır ya. Bu fiyatlar arasından giderse gider. Gitmezse yapacak bir şey yok. Tekrardan basarız. Vallahi moralimi bozdu. Dur bir, bir tane daha, bir tane de H K deneyeceğim.
Ya da iki tane daha silah deneyeceğim. İki tane daha silah deneyeceğim. Ondan sonrasına bırakacağım. altı. Bas bakalım. on tane büyüresi peşinde bir iki tane daha on iki olacak. altı tane de bunu ürettik. Hadi bakalım. Bir tane H K basıyoruz. Sarı geldi. Sıkar mı? Sıkar deneyeceğim ya. Scar'a bakalım. Kesin geldi var ya sarı. He, gelelim sarı ya. Ananı satayım. Lan biz elli seviye basıyormuşuz. Hey ananı avradını ya. Bas bir tane H K bas şuradan var ya. Ya, ya silah her gün adamlar diyor ki bir kere deneyin, çıkarsa çıkar, çıkmazsa uğraşmayın. Ben şu anda var ya boşuna uğraşıyorum. Neyse bir şey olmaz. Yarın gideriz. Yarın gideriz, güzel bir farm yaparız. Ondan sonrasında tekrardan silahımızı alırız elimize. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok baba. Üret şuradan bir daha bir. Ver sarıyı şimdi. Verdin o sarıyı. O sarıyı şimdi verdin bana. Verdin bana. Hmm. Hı hı. Oyun diyor ki bak diyor, verdim diyor sarıyı sana şu anda. Çok güzel verdi. Aynen. Aynen kardeşim. Sök. Neyse sağlık olsun. Bakalım. Bugünlük bu kadar yeter. Ee, geri kalanına yarın devam ederiz. Daha zaten bir ton günümüz var. Daha sekiz günümüz var arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Göreceğiz ilerleyen zamanlarda. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak bana bu şekilde ücretsiz destek olabilirsiniz. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Tekrardan teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.